Yaptıklarıyla dünyanın dikkatini çeken bir lig oldu. Nitekim bunun ödülü olarak da 34 Dünya Kupası'nı da Suudi Arabistan'a aldılar. Bu da önemli bir başarı. Baktığımız zaman dünyadaki çok önemli futbolcular, çok şöhretli oyuncular, artı çok büyük teknik adamlar ve ligi de bayağı seyredilir oldu. Dolayısıyla bir proje, bir plan içerisinde devam ettiler. Şu anda da dünyanın sayılı liglerinden biri oldu. Açıkçası tebrik etmek lazım. Uzun zamandır bizde yani gerek Asya gerek Avrupa'dan birçok teklifler vardı ama nasip buraymış. Benim için de değişik bir yarışma olacak. İlk dört takımın daha güçlü kadroları olduğunu herkes teyit ediyor zaten. Herkes biliyor. Ama ben bir beraber olayım ki ondan sonra konuşuruz. Milli takımımız gayet iyi. Oyuncularımız, hocamız gayet iyi gidiyorlar. Bugün dünyanın her tarafında oynayacak oyunculara sahibiz. Özellikle milli takımdaki jenerasyonumuzla. Tabii burada hepimizin özlemi Dünya Kupası'na gitmek. Ama ben onlara güveniyorum. Yani Dünya Kupası'na gidecek kalitede bir takımımız var çünkü.